Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Apple ürünüyle daha beraberiz. Dün M4 işlemcili iMac'lerle alakalı videomuzu sizlerle paylaşmıştık ki bugün de Mac Mini ile alakalı duyuruyla karşınızdayız. Apple bizlere sürprizler yapmaya devam ediyor. Biz sanıyorduk ki bizlere lansmanla bu ürünleri tanıtacaktı. Fakat kendine özgü lansmanlarıyla ufak ufak sunumlarla bizlere bu ürünleri tanıttılar. Güzel bir şey mi yaptılar, kötü mü bir şey yaptılar bilmiyorum. Çünkü gördüğünüz üzere dün bir ürünü konuşuyorduk, bugün bir ürünü konuşuyoruz. Yani genel manada hepsini toparlayıp birbiriyle karşılaştıramıyoruz bile. Fakat günün sonunda baktığınız zaman çok güzel ürünlerle karşınızdayız. Yepyeni tanıtılan model ise Mac Mini. Mac Mini her zamankinden daha küçük ama daha da performanslı bir şekilde karşımızda. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Benim Mac Mini ile alakalı bir sempatim var. Çünkü yanınıza taşıyabiliyorsunuz. Yüksek performans sunuyor. Yüksek bir işlem gücü sunuyor. Bunun karşılığında çok daha uygun bir fiyata bu ürünü satın alabiliyorsunuz. Yeni gelen modellerde M4 ve M4 Pro işlemci seçenekleriyle bizleri karşılıyor. Daha önceden sadece baz modeldeki işlemcileri destekliyorken artık Pro model işlemciyi de bizlere sunabiliyor. Bu da demek oluyor ki artık çok daha güçlü işlemleri yapabileceğiz. Ve bunun da neticesinde uygun bir fiyata çok daha güzel bir iş makinesine sahip olacağız. Yani bununla sadece içerik üretmek değil, daha fazlasını da yapabileceksiniz. Bir önceki videomuzun yorumunda bir kullanıcı şu şekilde yorum yapmıştı. İşte sadece içerik üretilmiyor. Bunlarla programda yazılıyor, bir doktor da kullanıyor gibi. Çok doğru söylüyor esasında. Biz bunu sadece günün içerisinde içerik üretirken kullanıyoruz. Sizlere içeriklerimizi sunarken kullanıyoruz. Fakat bunun da ötesinde programcılık alanında birçok alanda bunlar kullanılıyor. Tıp alanında, modelleme konusunda vesaire birçok yerde kullanılıyor. O kullanıcımız da izliyorsa aşağıdan selam verebilir. Hadi gelin detaylara yakından bakalım. M1 işlemciye göre 1.8 kata kadar CPU performansında artış gösteriyor. GPU tarafında ise 2.2 kata kadar bir performans artışı bizleri karşılıyor. Bunlar gerçekten güzel rakamlar. Bizlerin işlerini çok kolaylaştıracak. Ne kadar bilgisayarım performanslı olursa benim de işime yönelik düşüneceğim, planlama yapacağım daha çok zamanım olur diye düşünüyorum. Uygun fiyatıyla, küçük boyutuyla aynı fiyattaki Windows bilgisayarlardan yaklaşık olarak 6 kata kadar çok daha güçlü bir işlem gücü sunuyor. Ve bunu da biliyorsunuz Apple kendi işlemcisini üreterek ve kendi yazılımını üreterek bunları başarabiliyor. Yani buradan şunu da anlıyoruz. Kendi işlemcinizi üretmeniz yetmiyor. Kendi yazılımını da yapmanız lazım. Eğer yazılım yapıyorsanız donanım tarafına da ağırlık vermeniz gerekiyor. Yani oyun performansından Apple bu kadar bahsetmezdi. Fakat son zamanlarda gerçekten güzel oyun performansları alabiliyoruz Mac cihazlardan. Fakat oynayacak oyunumuz yok. Yani <laughs> bunu da düşünmemiz gerekiyor. Apple bununla alakalı da biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda GamePort isimli bir çalışma yapmıştı ve yazılımcılara yönelik gelişmelerden söz etmişti. GamePort ile çok daha farklı oyunları, daha önceden yayınlanmış oyunları da görebileceğiz. İlerleyen zamanlarda bu yapıyı da çok daha verimli bir şekilde kullanabileceğiz. Şimdi önceki videomuzda da bahsetmiştik. 16 GB'lık bir başlangıç RAM ile geliyor. Bu da artık hem sektör standartlarını hem de bilgisayar olarak bizlerin ihtiyaçlarını karşılayacak bir RAM seçeneği. iMac'te 8 çekirdekli CPU ve GPU'ları alabiliyorduk. Uygun fiyatlı aslında bir yapı sunuyordu bize.
Fakat Mac Mini tarafına geçtiğimizde 10 çekirdekli CPU ve GPU'dan başlayan seçeneklerle alabiliyoruz. 16 çekirdekli Neural Engine ile birlikte geliyor. Ön tarafta 2 adet USB-C bağlantı noktası ve kulaklık jackı ile birlikte geliyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise 3 adet Thunderbolt 4 girişini görüyoruz. Gigabit Ethernet'i de burada standart yapıda görebiliyoruz. iMac alsaydınız eğer bunun için ücret ödemeniz gerekecekti. Fiyatlara da değineceğiz. Fiyatlar tarafında gerçekten benim hoşuma giden bir durum söz konusu. Normalde Apple aslında pahalı bir marka gibi algılanıyor fakat Mac'ler tarafında öyle düşünmüyorum. Özellikle Mac Mini tarafında hiç de öyle değil. Onun nedenini sizlere anlatacağım. Yani çok ilginç bir nokta var burada da. İlk carbon neutral Mac cihazı olarak geçiyor. Yani doğaya zarar vermeden tamamen doğaya saygılı bir şekilde bu cihazın üretimi söz konusu. Sonrasında ise geri dönüşümü de çok daha kolay. Şimdi M4 Pro'ya gelelim. Zaten M4 Pro'ya geldiğimizde işlerin heyecanlı bir noktaya geldiğini görebiliyorsunuz. Yani M4 Pro'ya geçtiğimizde Thunderbolt 5 desteğini görüyoruz. Artık yani muazzam bir cihaz. Yani Mac Studio mu alsam, Mac Mini mi alsam diye insanlar düşünecektir. Çünkü gerçekten performanslı bir cihazdan bahsediyoruz ve günümüz standartlarının bir tık üstünde. Yani aldığınız zaman bir iş makinesi alıyorsunuz ve uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. 80 gigabit'e kadar bir veri aktarım desteğinden bahsediyoruz. Bu da muazzam bir değer. Eğer video kurgu işiyle uğraşıyorsanız veya daha fazla aktarım hızına ihtiyacım var diyorsanız gerçekten size hitap eden bir cihaz olacaktır. Thunderbolt 4'e kıyasla 2 kata kadar hızlı bir aktarım hızıyla karşı karşıyayız. 2 tane 6K ekranla çalışabiliyorsunuz ve önünüzde bir Mac Mini var. Yani gerçekten güçlü bir işlemciyle ancak bunları yapabilirsiniz. Machine Learning tarafında M1 çipine göre yaklaşık olarak 3 katı hızlı. Yani şunu düşünebilirsiniz. M1, M2, M3, M4 işlemcisinde mi 3 katı hızlı? Yani buradaki sayılar küçük gözükebilir ama bunu işleme vurduğunuz zaman, bir işlem yaptığınız zaman özellikle de yapay zeka tarafında büyük işlem gücü gerektiren durumlar bunlar. Bu güç Apple Intelligence için gerçekten yeterli ve bundan sonra çıkacak Apple Intelligence özellikleri için beni gerçekten meraklandırıyor. Çünkü bu kadar güçlü bir işlemciyle neler yapabileceğiz diye insan bir düşünmüyor değil. 14 çekirdekli bir CPU'ya ve 20 çekirdekli bir GPU'ya sahip. Yani bunun gücünü denemek için sabırsızlanıyorum. Yani bir an önce gelsin ofisimizde bu cihazı inceleyelim istiyorum. Yani 8K falan video atıp deneyeceğim. Yani neler yapabildiğini aşırı merak ediyorum şu an. Şimdi gelelim fiyatlara. Gerçekten fiyatlar çok önemli. Biliyorsunuz Mac Mini'ler uygun fiyatlı diyoruz. İnsanlar bunu alıyor, yıllarca kullanıyor. İşlerinde, güçlerinde muazzam yardımcı oluyor. İşlerimizi kolaylaştırıyor, çok daha verimli hale getiriyor ve çok daha kreatif bir yapı sunuyor. 16 GB yerleşik bellekte geliyor. 256 GB'lık bir SSD depolamayla geliyor. Yani bu biraz insanın canını sıkan bir durum. Yani keşke 512 ile gelse diyorsunuz. Fakat SSD konusunda kendi SSD'lerinizi vesaire kullanırsanız yüksek aktarım hızları sunduğu için problem yaşayacağınızı sanmıyorum. Artırmak bu manada daha kolay diyebiliriz. En ucuz modelini alırsanız 28.999 TL'lik bir fiyat ödüyorsunuz. Yani düşünüyorum, muazzam bir fiyat ya. Yani M4 işlemcili Bir Mac Mini alıyorsunuz. 16 GB RAM'iniz var. Bu bilgisayar cidden olmuş diyebiliyoruz. Yani fiyatıyla, performansıyla, ki performansını çok daha zorlayacağız. Burada Shift Delete Net ve Sihirli Elma YouTube kanalında sizlerle performans testlerini ve detaylı incelemesini paylaşacağız. Ama şu andan itibaren söyleyebilirim ki bu cihaz olmuş. Denemek için sabırsızlanıyorum. O küçük canavarın fiyatının ne kadar olduğuna bakalım. M4 Pro işlemcili Mac Mini'nin fiyatı ne kadarmış? 12 çekirdekli CPU, 16 çekirdekli GPU'ya sahip olan model 64.999 TL'den başlıyor. Eğer siz 14 çekirdekli CPU'm olsun, 20 çekirdekli de GPU'm olsun diyorsanız 9000 lira vermeniz gerekiyor. Devamında 48 GB'lık RAM için 18.000 TL, 64 GB için 27.000 TL, 1 TB SSD 9000, 2 TB 27, 4 TB 54.000, 8 TB SSD 108.000 TL, 10 GB Ethernet'te alırsanız 4500 TL ödemeniz gerekiyor. Bunların hepsini eklediğimizde ise 213.499 TL'lik bir fiyata sahip oluyorsunuz. Yani benim gözümde bu cihaz bir fiyat performans canavarı. Neden derseniz, atıyorum burada 8 TB'lık bir depolamayı satın almadığınızı varsayalım. Varsayalım ki 1 TB'lık SSD aldınız. Fiyat 114.000 TL'ye düşüyor. Gerçekten muazzam bir rakam. Sizin de bu cihaz hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.